Yiğidim, aslanım, ha gayret eyle. Gaflet üstümüzde kalmasın böyle. İmanla yatıp kalk, ihlasla söyle. Kutlu mesaj verilmeyi bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Maveradan aşk iksiri sağ gayrı. Ellerinde şekillensin çağ gayrı. Rahmet olup yüreklere yağ gayrı. Çekirdekler yarılmayı bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Her yerde insanlar izana hasret. Şehirler, semalar ezana hasret. Kainat ilahi düzene hasret. Saf kozalar örülmeyi bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Nedendir bu uyku? Bu zillet neden? Hüzün yumağıdır mezarda deden. Mağripten maşrığa tek ruh, tek beden. Yay misali gerilmeyi bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Sendedir mayası, özü İslam'ın. Sendedir kulağı, gözü İslam'ın. Gülsün, yeter artık yüzü İslam'ın. Kelepçeler kırılmayı bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Tevhid aşkı gönülleri yaksın hey. Zulüm ölsün, hak ayağa kalksın hey. Gürül gürül nurdan çaylar aksın hey. Kirli sular durulmayı bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Bizi bekler esir olmuş ülkeler. Bizi bekler yetim kalmış ülkeler. İmdat diye haber salmış ülkeler. Boş mabetler girilmeyi bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Yanar Bosna Hersek, Karabağ, Keşmir, sonra Kıbrıs, Lübnan sayamam bir bir. Aklıma Abhazya, Urumçi gelir, Türk Birliği kurulmayı bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor hey.
Kolayı var be yiğidim, kolayı. Kaynağında bastırmalı olayı. Hazırlayın kürek, kazma malayı. İslam harcı karılmayı bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Nizam-ı aleme içten talip ol. Kızıl elma neredeyse ara bul. Bağlamasın seni şöhret, para pul. Hesaplar var, sorulmayı bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Ölü dünya dirilmeyi bekliyor hey.